Konsey Başkanım, çok kıymetli konseyimizin değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Genel Sekreterimiz Profesör Doktor Hüsamettin Ekici, Doktor Ömer Faruk Sarı, çok kıymetli Dekan Hocam Profesör Doktor Tahir Karaşahin, çok kıymetli İl Müdürüm Necdet Bey, çok kıymetli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanım Bekir Kayan, çok kıymetli Süt Üreticiler Birliği Başkanım Esat Zengin, çok değerli Ticaret Borsası Başkanım Halil Özkök, Ziraat Odası Başkanım Emin Koçak, Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Başkanım Mahmut Aktürk, Mahmut abim, Nurettin abim, çok kıymetli oda başkanlarımız, Kayseri Veteriner Hekimler Odası Başkanımız, Niğde Veteriner Hekimler Odası Başkanımız Nadir Yılmaz, Kırşehir Veteriner Hekimler Odası Başkanımız Recep Yıldız ve çok değerli meslektaşlarım ve emeğini hiç esirgemeyen, gece gündüz çalışan basınımızın emektar temsilcileri, Türk Veteriner Hekimleri Merkez Birliği basın buluşmamıza hoş geldiniz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Dizelerini yazmış milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a selam olsun. Selam olsun Kurtuluş Savaşı'nda sığır vebası aşısını bulan, işgal ordularının hayvanları hastalıktan kırılırken hayvanlarımızın hayatta kalmasını sağlayan Ordinaryüs Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün'e. Selam olsun Adil Mustafa Bey'e. Selam olsun Binbaşı Ahmet Bey'e, Yüzbaşı Hüdayi Bey'e, Yüzbaşı Cemil Bey'e. Selam olsun Ordinaryüs Profesör Doktor Hakkı Çelebi'ye, Tarhana Osman'a. Selam olsun yerli Covid aşısını bulan Profesör Doktor Virolog Aykut Özdarendeli hocama, Profesör Doktor Mustafa Hasöksüz hocama. Selam olsun tüm meslektaşlarıma. Değerli katılımcılar, veteriner hekim hayvan sağlığı ve hayvanlar üzerinde yapılacak tüm müdahalelerde tek söz ve eylem sahibi olan, koruyucu hayvan hekimliğini ve hayvan ıslahı ile hayvancılığın gelişmesine katkıda bulunan, hayvansal ürünlerin kontrolü ile tüm üretim ve pazarlama aşamalarında sağlık ve kalite güvencesini sağlayan, gıda güvenliği ve zoonoz hastalıklarla mücadele kapsamında doğrudan halk sağlığının korunmasında görev alan, doğal hayatın, çevrenin ve nesli tükenmekte olan hayvanların korunmasında aktif çalışmalar yürüten, hayvan hakları ve hayvan refahı kapsamında önemli yükümlülükleri bulunan köklü bir geçmişe sahip saygın kurumsal yapının mensubudur.
Bunları yaparken üretici birliklerimiz, yetiştirici birliklerimiz, meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve meslekle ilgili tüm sanayi kuruluşları ile ilişkilerimizi geliştirmek ve organik bağlarımızı kuvvetlendirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben sözü Türk Veteriner Hekimleri Merkez Birliği Başkanımız Sayın Ali Eroğlu Beyefendi'ye bırakmak istiyorum. Açılış konuşmasından sonra sorularınız olursa onları alacağız. Şimdiden katılımlarınız için şahsım adına şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın İl Tarım Orman Müdürümüz, değerli vekilimiz, Sayın Oda Başkanlarımız, Aksaray Veteriner Hekimleri Odamızın düzenlediği Türk Veteriner Hekimleri Birliği basın buluşması ve siz değerli konuklarımızla buluşma programı dolayısıyla ben de hepinizi meslek birliğimiz ve şahsım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Yine böyle leziz bir ortamda bizi bir araya getiren Sayın Başkanımız Önder Yıldız'a ve yönetim kurulu üyelerine, emeği geçen, katkı sunan herkese de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Bu vesileyle önümüzdeki günlerde malum Kurban Bayramı, şimdi de milletimizin, siz değerli katılımcıların ve tüm meslektaşlarımın Kurban Bayramı'nı da tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli Hazirun, e, kusura bakmayasınız, ben Sayın Başkanımız e, katılımcıları saydılar. Ben de eğer müsaade ederseniz meslek kuruluşlarımızın ve sivil toplum örgütlerimizin değerli, başka, değerli başkanları diye ifade edeyim. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak biz ülkemizde yetmiş bölge ve il veteriner hekimleri odamız ile birlikte yaklaşık ülkemizde kırk beş bin veteriner hekimi temsil noktasında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Veteriner hekimlik sadece hayvan sağlığını değil, asıl itibariyle insan sağlığının muhatabı olan, ona hizmet eden hem koruyucu hekimlik hem, hem de sağ, temel sağlık hizmetleri noktasında stratejik bir konuma sahip olan bir meslektir. Covid süreci ya da daha önceki yıllarda, zamanlarda yaşanan salgınlar dolayısıyla dünyada özellikle Avrupa'yı da kasıp kavuran, ülkemize de Cumhuriyet Kurtuluş Savaşı'mız sırasında intikal eden sığır vebası ve diğer hastalıklarla ilgili önemli çalışmanın içerisinde olmuş. Covid dolayısıyla da biliyorsunuz gece gündüz çalışmalarına ara vermeden devam eden meslek grupları çok zor şartlarda ve imkansızlıklar içerisinde de olsa halkın sağlığını, hayvanların sağlığını e, hedefinin gerçekleştirilmesi için canla başla çalışmış ve çalışan meslektaşlarımız. Dünyada yedi ülkede Covid on dokuz aşısı üretildi. Bunlardan bir tanesi de bizim ülkemiz Türkiye'dir. Ve onun mucidi de Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde Aykut Özdağdenderi Profesör Doktor, Viroloji Profesörü, veteriner hekim bir meslektaşımızdır. Bir kez daha bu vesileyle de Sayın Hocamıza teşekkür ediyorum. Bize bu birlikteliği sağlayan, bu ülkenin toprağını kanıyla sulayan tüm şehitlerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve diğer meslek büyüklerimizi, biraz önce Sayın Başkan ifade etti, milli şairimiz, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve diğer üstadlarımızı da bu vesileyle rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Toplantımızın inşallah hem bizim açımızdan Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ne, hem Aksaray'daki meslektaşlarımıza ve ülkemize faydalı neticeler olmasını, onu gerçekleştirmesini e, temenni ediyorum. Kurban dolayısıyla e, hem medyada e, hem de diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla, özellikle Tarım Orman Bakanlığı'yla görüşmelerimiz, e, bazı konulardaki çalışmalarımız da e, devam ediyor. Buradan basın mensuplarına da teşekkür ediyorum buraya katkıları için. Özellikle şu anda ülkemizde Tarım Orman Bakanlığı'nın bünyesinde beş yol kontrol noktası oluşturuldu geçen yıldan bugüne. Bu yol kontrol noktalarında hayvan hareketleri, hayvan hareketlerinin kontrolü ve mümkün mertebe kontrolsüz hayvan nakillerinin olmaması için de yine meslektaşlarımız o kontrol noktalarında yedi yirmi dört görev yapmaya devam ediyorlar.
Ben sözü fazla uzatmadan burada bütün katılımcılara özellikle teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Biz Genel Sekreterimiz ve Yönetim Kurulu üyemiz e, Sayın Başkanımız da biliyorsunuz Enver Yıldız, aynı zamanda Türk Veteriner Hekimler Birliği'nin Merkez Konseyi üyesi. E, yaklaşık altı yılda, altı aydan fazla resmi olarak ama öncesinde uzun yıllardan beri birlikte e, çalıştığımız bir dostumuz, arkadaşımız. Eğer basın mensuplarının varsa soruları, e, ülkemizin gündeminde olan ya da başka konularda onları da almak isteriz. Buyurun.